Bu futbolcu on iki yaşında Galatasaray altyapısına girdi. İsmi Arda Turan sakatlıklar, eleştiriler, ondan futbolcu olmaz diyenler ama Arda vazgeçmedi. Futbol kariyerinin başlarında ve ilerleyen dönemlerinde birçok kez ciddi sakatlık yaşadı. Sahalardan uzak kaldı. Ancak fiziksel ve mental olarak geri dönmeyi başardı. Özellikle iki bin sekizde geçirdiği kalp rahatsızlığı futbol kariyerini tehlikeye sokacak kadar ciddiydi. Milli takımda ve kulüp kariyerinde zaman zaman performans düşüşü yaşadığında medya ve taraftarlardan ağır eleştiriler aldı. Ama bu baskılara rağmen her seferinde sahada konuşarak cevap verdi. İspanya'ya, Atletico Madrid'e transfer olduğunda dil bilmeden bambaşka bir kültürde tek başına yaşadı. Yeni bir ülkede tutunmak kolay değildi ama kısa sürede takımın vazgeçilmezi oldu. Barcelona'ya transfer olduğunda kulüp ceza aldığı için altı ay forma giyemedi. Bu, formda bir futbolcu için büyük bir hayal kırıklığıydı. Ama sabretti, hazır kaldı ve şans geldiğinde en iyi şekilde değerlendirdi.